Dünya sadece şu kadarcık olsa, yaşamak sadece şu andan ibaret olsa, Türkan'dan ben başka hiçbir şey istemem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Üç Kız Kardeş dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde Türkan ve Somer her ne kadar boşanmış olsalar da birbirlerini her gördüklerinde acıları tazelenmeye devam edecek. Diğer taraftan Rüçhan, Türkan'ı sahiplendikçe Türkan ve ailesinin arasındaki mesafe de büyüyecek ve araları daha da açılacak. Mustafa'nın son hareketiyle Derya'nın sabrının tükenmesi ve evi terk etmesi, ayrıca Derya'nın Mustafa'ya ders vermek adına yaptığı plan Mustafa'nın aklını Derya konusunda iyice karıştıracak. Öte yandan boşanmış olmalarına rağmen aynı şirkette çalışmaya devam etmek Türkan'ı ve Somer'i de çok zorlayacak. Şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Üç Kız Kardeş dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.